ESENYURT'TA bir taksi şoförüyle yabancı uyruklu müşteri arasında eksik para tartışması yaşandı. Minibüse binip kaçmaya çalışan müşteriyi taksi şoförünün bir meslektaşı elinde demir sopayla indirdi. O anlarda ve sonrasında yaşananlar var şimdi sırada.
Bana hakaretler etti. Bana küfürler saydırmaya başladı. O minibüse binip kaçmak istiyor.
ESENYURT'TA taksici ile müşteri arasında eksik para kavgası çıktı, ortalık karıştı.
Taksimetre elli beş lira yazmıştı. O da yirmi lirasını ödemek istedi. Benim burada bir hakkım gasp ediliyor.
Dün öğle saatlerinde yabancı uyruklu bir kişi Alican Işık'ın aracına bindi. Gitmek istediği yeri söyledi ve orada da yaklaşık on beş dakika boyunca bir arkadaşını bekledi.
Daha sonra bir şeyler aldıktan sonra onu aldığım yere bırakacaktım.
Daha gidecekleri yere varmadan aralarında ücret yüzünden tartışma çıktı.
Ben de durumu izah ettim. Biz burada on beş dakika bekledik. Taksimetre bu sırada da işliyor.
İddiaya göre taksimetre elli beş lira yazmıştı ama yabancı uyruklu o müşteri yirmi lira verdi, taksiden inip gitmek istedi. Bunun üzerine taksici ile müşteri arasında tartışma büyüdü.
O minibüse binip kaçmak istiyor. Gitmek istiyor.
Alican Işık bırakmadı. Kavgayı gören bir sürücü de elinde sopayla geldi.
Benim tanımadığım insanlar gelip bana destek oldular.
Yabancı uyruklu müşteri minibüsten zorla indi. Kalan parayı da ödeyince kavga son buldu.